Bu tür halüsinasyon, bu tür hayali girişimlerle bunu söylemekte, Türkçesini ifade etmekte sıkıntı çekiyorum ama
Diyenlere seslenin. Hadi orada. Abo! Şuna bakın ya.
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı <laughs> şey yapıyorum. İyiyim, çok şükür. Canım nasılsın? <laughs>
Doğmamış çocuğa don biçmeyin. Tamam mı? Çocuk bir doğsun bak.
Onu nasıl kullanacağınızı bilirsiniz.
Romel'in bozuk dedi. Mehmet Ali niye bozuk? Bir yanlışlık var. Romel'in bozuk dedi. Moralin olmasın dedim. Canım anayı versene dedi. Anayı versene. Mendakka dukka. Çalma kapını, çalarlar kapını.
Orada reçel var, baklava var. Şehirler nasıl kullanıyorsa siz de öyle kullanın. Tamam mı? Kullanın ama.
Bütün umudumuz gençsiz işçilerimizin, işsiz gençlerimizin. Beni memnun eden olay elektronik sanayi gibi bir sanayinin ki gümrük birliğinden çok olumsuz.
Çekin milletin elinden yakanızı! Çekin milletin elinden!
Hükümetin minik serçe ortağı hiç seçim olmasın diyor. Türkmenlerin, Kürtmen unsurların savaş kesten sonra da beraberce yaşamanın.
Yaklaşık 2 aylık bir süre bazı dolalıklar dolayısıyla ayrı düştüm aranızdan. Evvela bu donaklar hakkında, sandıklar hakkında sizlere bilgi vermek isterim. O haftalar boyunca Koran'daki evimizin yakınında önceden grup yöneticileri ve uzmanları bir araya gelir de bazı üslup gerilimleri eğer yerindeyse yer alıyor. Bu beni çok üzüyor ve rahatlandırıyor.